Özellikle çocukların, on sekiz yaşına gelmeyen insanların çok oyunculuk yapmasını tavsiye etmiyorum. Çok da uygun bulmuyorum açıkçası. Çocuğun çocukluğunu yapması gerekiyor. Yani oyunculuk hayatın belli anlarını e, tekrardan canlandırmak ya. O duyguları anlatmak ya. E şimdi onu senin yaşıyor olman gerekiyor. Çocukluğunu yaşıyor olman gerekiyor. Ağaca çıkıp düşmek, dizini kanatmak, çocuklarla oyunlar oynuyor olman gerekiyor. Bir grup içerisinde kendi öz değerinle sevilmen gerekiyor. Rekabet etmen gerekiyor. Sen olduğun için bir şeylerin bir yer bulman gerekiyor. Ve bu, bu hayat simülasyonu ya. O, o çok önemli. Oyunculukta ileride de kullanacaksın. Bir de eğer bunu yapmaz, çocuklukta tanınmış bir insan olursan, bir figür olursan sekiz yaşında, on yaşında, on dört yaşında sevilmeyi tanınırlıkla e, ya da meşhurlukla ya da takipçi sayısıyla yanlışlıkla kodlarsan çok mutsuz olabilirsin. İleride bağımlı kişilik olabilirsin. Yani senin öz değerinle bir insanın seni beğeniyor olduğunu teyit ediyor olman ve e, ispatlıyor olman lazım kendini.